Adım Mustafa Candalar. Kariyerim boyunca birçok kulüpte oynadım. 3 yaşında başladım abimin sayesinde. Normal olarak yani birçok kulüp gezmişliğim var. 22 yaşındayım. Yani çok seçmelere gittim. Aslında seçildim. Ama torpilin döndüğünü öğrenince daha çok hevesimiz kırıldı. Daha çok gençlerin önünü açmaları için yani tavsiyeler verilmesini istedik. Parayla dönmesini istedik. Sürekli parayla döndü. Yani parası olan futbolcu oluyor. Aslında yeteneklere bakmıyorlar. Parası olan böyle topçu olduğu sürece yetenek geride kalır. Yani ben 15'ten beri çıkıyorum A takıma kadar, yani 15'ten A takıma kadar. 15, 16, 17, 18, 19 gerisi A takım oluyor zaten, bilenler bilir. Yani çıktığım çok maç var. Maç sayıları fazla. Yaptığım takımlarda yaptığım şeylerin çok farklılığı var. Çok farklı açıdan katkı sağlamışlıklarım var. Yani belki bu zamana kadar yani oynadığım yıllarca süren futbolda böyle 1000 tane gol falan olmuş olabilir. Bunun yanı sıra asistleri var. Onları saymıyorum. Yani daha doğrusu saymadım. Bu sezon da kötü geçmiyor. Süper amatör. Bal Ligi'nin bir altındayız. Yani ileri 3 mevkide de oynarım. Bilenler bilir. Sol kanat, sağ kanat, forvet. Yeri geldi ofansif oynadık. Yeri geldi orta saha oynadık. Mevkinin eksikliğine göre yönler değiştirdik böyle. Yani benle yetişen değil de benim yanımdan böyle Beşiktaş'a gitmiş bir kardeşimiz.
Gidenlerin çoğu geri geliyor herhalde.
Aynen, çünkü tutunamıyorlar. Ya da dediğim gibi işte yani torpilin döndüğü anlar onlar. Bunlar profesyonel idmanlarla daha güzel yerlere gelmeleri için aslında güzel bir şey. Ama herkesin profesyonel idman yemesi lazım. Yetenek olan bir şey, Allah'tan gelen, doğuştan gelen. Ama üstüne çabalamak lazım. Prof idman yemezsen geride kalırsın.
Yani bence çabalanmıyor. Çünkü benim oynadığım senelerce gördüğüm şey yani dönen oyun para. Benim bildiğim bu yani. Paradan dolayı dönüyor ve ben zaten içindeyim. Hani isteyenler oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor ama herkes kendi bir çıkarında. Ben amatör olduğu için yani benim açımdan %10 böyle prof olsun diye uğraşan takımlar var. Onlar da çok zora kendini sokuyor bazen çabalamak için. Yani diğer türlü bence yok yani. Kimse gençlere önem vermiyor. Şimdi bir de kimlik mevzusu var. Bu kimlik mevzuları çok farklı bir konu. Aileler böyle oğlunu küçük ya da büyük göstermek için, oyuna sürmek için bu kimlik yaşlarını değiştiriyorlar. Ki bunu ben de yaşadım. Birkaç kere transferim bunun için iptal oldu. Yani bu kötü bir şey aslında. Benim yaşantım aileden dolayı değil, yanlış yazıldığı için. Ama diğerleri böyle para vererek kimliklerini küçültüp büyütüyorlar. Zaten saha içinde görünüş tarzıyla yaşı falan çoğu oyuncu biliyor kimin ne kadar yaşlı olduğunu veyahut da tanıdığı için söylüyor bunları. Yani çok zor değil bu aslında. O yüzden bunları yaptıkları için de gençlerin önü açılmıyor. Yani nereden bakarsan paranın olduğu yerde daha demin de bahsetmiştim. Torpil dönüyor, para var. Para olduğu için bunlar yaşlarını da küçültebiliyor, büyütebiliyor. Devlet aslında buna karşı gelmeli. Çünkü bir yaş sınırı var. Bu kadar basit olmamalı yani bunların hiçbiri. Yani şu an öyle eskisi kadar çok yok. Bildiğim de yok aslında, açık açık söyleyeyim. Ama eskiden zaten saha içine girdiğimizde bu konular çok tartışılıyordu. Yeri geliyordu mesela rakip takım hani kimlik küçülttü ya da büyüttü, sahte lisansla oyuna soktu diye farklı adlarda da kullandıkları için hükmen mağlubiyet oluyordu bu. Bir de ilginç anım var, onu anlatmak istiyorum. Yani biz şampiyonaya giderken 18-19 dönemleri böyle yani namağlup gidiyoruz. Çok mutluyuz, şampiyonaya gideceğiz, şehir dışına çıkacağız. Şimdi çok güzel anılarımız var. Kimseye yenilmemişiz. İle kıran kırana maçlar geçmiş, yeri gelmiş ve de sakatlıklar olmuş. Çok güzel bir dönemdi aslında. Son maçı oynamıştık.
Çok da güzeldi. Onu da yenemedik. O maçla berabere bitmişti. Yani biz aslında çok heveslenmiştik. Yani çünkü maçtan bir gün sonra Covid-19'u açıkladılar. Şimdi biz grupta konuşmalar yapıyoruz. Hocam gidecek miyiz? Ne yapacak mıyız? Ne zaman gidiyoruz? Hazırlanalım mı? Çok mutluyuz aslında. Ama Covid olduğu için böyle bir yandan da tedirginlik var. Çünkü tedirginlik hissediyoruz çünkü. Ama aslında o tedirginliği belli etmemeye çalışıyoruz. Belki diyoruz olur şöyle olur. Her yere de yasak gelmiş yani. Bize denk geliyor bir şekilde. Neyse dedik o hocaya soralım. Grupta çok güzel konuşmalar oldu. Böyle gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Neyse hoca böyle hafta gideceğiz dedi. Biz de mutlu olduk. Ne güzel hocam ne zaman karantina yaptık öyle. Neyse konuştuk falan çok güzel dedi böyle. Aradan yarım saat geçti. Hocadan bir mesaj geldi. Şehir dışı iptal, Covid çıkmış, yasaklar var, gidemiyoruz falan. Yani takımın zaten çok formunda olduğu için takımın yani maksimum yarısı gider diye tahmin ediyorum. Evet, transfer oldu. Çünkü biz zaten bir nevi onun için oynamıştık, kendimizi de kurtarmak için. Ve hani Mersin'den gidip başka şehirde de yaptıklarımızı gösterebilmek amacıyız. Ama dediğimiz gibi işte olmadı. Olmayınca bir hevesimiz kırıldı biraz. Covid'den sonra neredeyse bir yıl falan diyebilirim. Çünkü top oynamadık. Hatta böyle özlem içerisinde hikayeler paylaşmışlarız falan. Yani yan yana bile gelemiyorduk. Antrenmanı bile özlemiştik hani. Ama yani bir araya gelmek için antrenmanları dahi özlemişler. Yani topla bakışması bile yetiyor insan o demek. Eğer o dönem Covid olmasaydı şu an bence biz profilimizi atmıştık. Şimdi size bir de iki tane kardeşimizden bahsedeceğim isim vermeden. Onlar kendilerini bilir zaten. Yani onlar disiplinli olsaydı ya şu an profesyonel futbolcu olurlardı kendileri. Futbolda disiplin şart. Bunu futbol oynayanlar da bilir. Futbolu takip edenler de bilir. Çünkü gittiğimiz bir profesyonel kulüpte disiplin ararsınız. Yani hocalar dahil, başkan dahil, oyuncular dahil. Eğer disiplinimiz yoksa yani güle güle derler, kısacası size yol verirler. Ne kadar iyi olursanız olun. Disiplin şart o yüzden. Yani eğer disiplininiz yoksa futbolcu olmayı fazla hayal kurmayın. Çok gereksiz durumlar olur. Yani aslında bizim de arkadaşların konuları biraz farklı. Bazı disiplinsizliklerden dolayı Bazı sigara muhabbetlerinden dolayı dönmüş olabilir. Yakalanmış olabilirler. O yüzden siz siz olun, disiplin şart yani.